Beğen tuşuna basabilir, abone olarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bakalım arılar ne alemde. Tek tük bal taşıyorlar. Polen gelişi yok. Tek tük bal. Şimdi bakalım kovan dip tablasında neler var.
Varava mı bakıyorsun?
Aha, varava bakıyorum da herhangi bir şey yok. Evet, varava dökümü. Varava dökümü yok.
Sen ona bak abi, ben buna bakayım.
Evet, şimdi de kovan içine bakalım ne alemde. Evet, buna ceviz yaprağı vermiştik. Arılar propolis kaplamaya başlamışlar. Evet, bu kenarlarda propolis kaplıyorlar. Hem alttan hem üstten arılar propolis tuzağında çift yönlü çalışıyor. Evet, propolis. Şimdi bal durumuna bakalım ne alemde. Arılar bal doldurmuş mu? Evet, burada hala kapalı yavru var. Kapalı yavru sökülmemiş henüz. Kapalı yavru sökülüp yerine bal koyacak. Diğer taraftan da bakalım ne alemde.
Evet, burası komple bal ancak sırlamamış ve bu şekilde kapatıyorum. Daha henüz balın vakti var. Bir sonraki aşamada kuluçkalığa oksalik gliserin vereceğim. Yine propolis ızgarasını aynen kapatıyorum. Arı hem içeriden hem üstten aradan propolis tuzağını kapatsın diye propolisle. Yine bunun üstüne çift çuvalla kapatıyorum. Evet. Ölmüş arıyı kovandan atmış, biraz daha uzağa atmaya çalışıyor. Arılar kovana propolis çalışıyorlar. Evet, bacaklarındaki propolis. Tek tükte düşürmüşler propolisleri.